Antalya'nın Manavgat ilçesinde hayvan parkından kaçan Zeus isimli erkek aslan, fıstık tarlasında uyuyan çiftçiye saldırdı. Polis ve jandarmanın havaya ateş ederek kurtardığı vatandaş ağır yaralanırken kaçan aslan ormanda etkisiz hale getirildi.
Sabah 4.30-5 sıralarıydı. Bir baktık bir fışıltı sesi geliyordu hanımla beraber birazcık yatmıştık. Üstümde battaniye vardı. Battaniyeyi kaldırdığımda aslan üstüme çöktü. Bayağı bir mücadele ettik. Boğuştu. Kimse yok mu dedik. O arada baldırlarımdan ısırdı. Boynumdan ısırık atan boynunu elime geçirdim. Sıktım. O arada kaçtı. Biraz 10 metre dikeldi orada.